Yangın var, yangın!
Yangın var, yangın.
Yangın! Yangın!
Ya yanıyor ya yanıyor.
Durun, durun! Çok tehlikeli, yangın büyüdü.
Güler çık kızım dışarı Güler.
Durun! Hasan!
Güler çık çık Güler.
Çabuk sen itfaiyeyi çağır, ambulans çağır, çabuk!
Ay yanıyor kız yanıyor ay. Güler çık dışarı Güler yanıyor yanıyor.
Güler! Kızım orada mısın?
Ay.
Güler iyi misin? Ses ver Güler!
Elif. Elif. Elif kalk. Elif ne olur uyan Elif. Elif uyan. Güler teyze. Güler teyze uyan. Fırat. Fırat uyan. Fırat.
Anne. Anne. Anne.
Elif.
Anne.
Elif kalk.
Anne. İyi misin? İyisin, İyisin değil mi? Ceren, anne bak. Elif. Elif kalk. Kalk abi. Elif kalk. Kalk abiciğim kalk. Gel abiciğim.
Güler teyze. Güler teyze ne olur uyan. Güler teyze uyan.
Kalk. Kalk. Kalk kızım. Hadi geç. Geç.
Güler teyze, Güler teyze.
Abi. Al abi.
Gel kızım, bir şey yok, korkma. Gel Adem çabuk bunu hemen hastaneye yetiştir.
Ceren kalk. Kalk. Kalk ne olur. Kalk. Tut. Gel. Gel.
Koş hemen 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 gel gel koş gel. Al bunu sen de hemen. Hemen yetiştir.
Kimse var mı içeride başka?
Anne. Anne. Annem ne olur kalk hadi. Anne. Anne kalk. Anne.
Güler!
Anne kalk.
Neredesiniz Güler?
Anne.
Fırat! Fırat! Kalk!
Baba tamam annem al.
Kalk Fırat! Fırat!
Annem al.
Güler!
Annem. Hadi.
Güler!
Hadi.
Kalk Güler!
Anne.
Kalk!
Hadi. Hadi.
Kalk kurban olayım kalk!
Hadi.
Güler!
Hadi. Hadi.
Gel!
Hadi baba bak anne.
Gel! Tamam oğlum gel!
Hadi baba. Yürü oğlum. Yürü. Hadi. Güler. Kalk.
Yardım edin! Tutun Allah aşkına! Yardım edin!
Hadi bir şey yok, korkmayın.
Güler! Güler! İyisin Güler! Dur. Ambulans çağır! Ambulans çağırın! Güler!
Elif.
Annem, annem tamam tamam. Tamam yok bir şey.
Ne oldu? Ne oldu bize?
Yangın çıktı da herkes iyi, merak etme.
Ay, benim yüzümden, benim yüzümden ben o eve götürdüm. Siz sobadan mı çıktı?
Bilmiyoruz ki. Sen dert etme bunları ama boş ver.
Ay. Senin ne işin var burada?
Anne bir dakika.
Çık dışarı.
Bir şeye ihtiyacınız olursa dışarıdayım.
Baba çıkma.
Sen karışma.
Anneciğim bilmiyorsun.
Bileceğimi biliyorum. Çık dışarı.
Baba çıkma. Anne, yangın çıktığında ilk Elif'le Ceren'i kurtardım. Sen kaldın içeride. Sonra seni kurtarmak için içeri girdim ama gücüm yetmedi. Babam girip kurtardı ikimizi de.
Hani can tatlı derler ya. Doğru vallahi. Tatlıymış. Ama siz olmadan canım olmuş neye yarar ki? Eşeğin tekiyim ben. Bir iyilik yapacağım zaman bin tane pisliğe basıyorum. Doğru ne bilmiyorum ki. Hoş bilsem de çoğu zaman işime gelmez ya. Ama vallahi da billahi da ben ne yapıyorsam sizin için yapıyorum.
Ay. Tamam. Elif uyanana kadar otur bekle.
Ben de bir Ceren'e bakayım.
Ceren nasıl?
İyi olmaya çalışıyor işte. Baba sen gel böyle. Gel oğlum.
Annemi aradım, açmıyor.
Babanın cenazesi yarın değil mi?
O kadar canım acıyor ki. Niye bütün felaketler bizi buluyor?
Bak bugünler de geçecek. Merak etme.
Sen olmasan ben ne yapardım?
Ben yaşadığım sürece her zaman senin yanında olacağım. Söz veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.